Arabayı çarptın yani. Öyle baba yani ne yapayım, kaza işte, özür dilerim yani. Bir şey demeyeceğim baba. Baba konuş, küfret, bağır, çağır ama susma, gözünü seveyim. Ya baba döv, vur, bir şey yap, böyle katla beni klozete oturt ama susma ne olur ya. Baba pazara geleyim mi senle, yardım ederim? He? Ya yapma şunu ya, konuş konuş. Gel mi dedin ha? <laughs> Hasan Ali hadi gel. Bugün çok ilerleme kaydettik. Nasıl hocam, babam konuştu mu? Tabii o tamponu çarpmış olmanızın travmasını atlatamadı ama bugün renkleri öğrendik. Kutu kutu pense oynadı. Kimle oynadın Hasan Ali?
Melita'yla.
Aferin Melisa. Aslan babam konuştu vallahi. Bak sana hediye getirdim konuşursun diye.
Serap öğretmen, ben bunun ağzını burnunu kırabilir miyim?
Bu adamın sabrını deniyor ne? Klima tamam, tertemiz, tıkır tıkır çalışıyor. Sizde durum ne? Baba kapı kolları, ampuller falan hepsi tamam. Duvarlar da boyandı, tamamdır. Kapılar boyandı tamam, mutfak dolapları tamam, kalorifer petekleri boyandı tamam, polisan boyayla mikrop yok edildi tamam. Hadi bakalım. Kaporayı tam alacağız inşallah. Hadi.
Ulan her şey tam, ampuller, duvarlar, kapılar, dolaplar, kaloriferler, çizik dahi yok ya. Nereden kıracağız burayı? Aha.
Hadi. Süpürgelik kırılmış. Yapma Harun abi.
İyi de bir eve ev yapan yegane şey süpürgeliktir canım. Şimdi benim 1500 lira kesmem lazım. Bu eve böyle kimse kiralamaz.
Yuh, sıfır elektrikli süpürge parası o, ne yapıyor?
İyi hadi çalı süpürgesinden hesaplayalım. 1000 lira kestim gitti hadi.
Ya o kadar poligans, elegans, antibakteriyel. Polisan elegans antibakteriyel boya demek istiyor yani.
Heh, sonunda beni anlayan biri ya. Onunla bütün evi boyadık, evde mikrop kalmadı. Hiç mi kıymet
Ya Harun amca 6 apartmanım var, dizine dursun, gözün doysun be.
1.250'ye doyar gözüm. Ne diyorsunuz?
Nereden fotoğraf attıydı bana bu?
Telegram'da mıydı?
Hacı şu Betül'ün fotoğrafını açsana bir daha. Ha Betül. Allah Allah ya. Oğlum attı ya o kadar fotoğraf. Ha. Yok. Hatırlamıyorsun değil mi?
Kasketim nerede?
Kafamdaymış.
Tam Şabansın.
Öyleyim değil mi?
Ulan el mahkum.
Kadın bunların ilişkisini öğreniyor mu? Alıyor numarayı, bir mesajlar bak hayatımda duymadım. Allah sen. Şeytanınız bol olsun. Abla şu Betül'ün fotoğrafını bana verir misin? Senin arşivde var. Hangi fotoğraf ablam? Suratında emoji olup komple çıplak olan mı? Yoksa böyle yüzü belli olan boydan mı?
Yok, boydan olan yeter. Boydan.
Hah tamam. Ay bu da az değil. Kaç kişi idare ediyor var ya, bir bilsen aynı anda. Göstereyim mesajları. Evet Nuri Bey, 1500 yıllık bu Batı Cermen dilini en az 5 lehçe ve aksanla size 3 ayda her şeyle öğreteceğiz. Hatta kurs bitince direkt gidip Kraliçe Elizabeth'in muhafızı olarak iş başvurusunda bulunabilirsiniz.
Vay be. Peki dersi kim verecek?
Dersleri de zamanında Türkiye'den gidip yurt dışında doğum yapmış ailenin çocukları. Aslen Türk ama yabancı olan dediğimiz. Mesela Ömer Bey İngilizdir.
Nice to meet you sir.
O sir diyorsa kesin İngiliz.
En etkili yöntemi uygulayacağız. Derste Türkçe konuşmak yok, yasak.
Gibi söylemler hayal gücünüzü ve mantığınızı zorluyorsa bu çok normal. Tüm bunları bir kenara bırak, ana dili İngilizce olan eğitmenlerle İngilizce konuşmak isteyenleri bir araya getiren sosyal platformu ve bu eğlenceli süreci
Me to Talk ile keşfedin. Do you know what I'm saying?
O ne demek la?
Çaktın köfteyi hani reklam.
Tamam Pırıl, sen bilirsin. Ayrılalım o zaman güzelim. Hadi başarılar hayatta. Hadi. Allah. Ne oluyor lan? Ne oluyor Zacı, sen kimsin ya?
Ben evren ya da karma. Sen nasıl isimlendirirsen.
Hoş bulduk bey amca.
Yeni biriyle tanışmak istediğini biliyorum. Ve sana dünyada milyarlarca seçenek sunuyorum.
Oo, çokmuş be. Ama bizim ülkede ne kadar var?
O halde çerçeveyi biraz daraltıp hala milyonlarca seçenek sunuyorum.
Tamam. Bizim şehirde kaç tane?
Bulunduğun şehirde bile yüz binlerce seçeneğin var.
Vaktin olursa bir kahve içelim. Tamam, attım amca mesaj birine.
Peki kime mesaj attın?
Kime? Eski sevgilimin en yakın arkadaşı.
Bak Allah belanızı versin. 13,5 milyar yıllık evrenim, beni bezdirdiniz ya. Ay sıçacağım.